Hı hı.
Simir testini alan hastalarımız bize sonucu getirene kadar bazen stres yaşamaktadır. Onu özellikle söylemek istiyorum. Nedir yaşadıkları? Sonucu alıyorlar, raporu okuyorlar. Orada bazı tabirlerle karşılaşıyorlar. Bu tabirler de negatif belirtisini gördüğü anda sonucu getirmeden önce telefona sarılan çok hastam var. Negatifi kötü bir bulgu olarak algılıyorlar. Simir testinde negatif iyi bir bulgudur. Yani kanser hücrelerinin olmadığını gösterir.
Hı. Pozitif çıkarsa korksunlar.
Pozitif çıkarsa anormal vardır. Bir de geçiş hücreleri gözlenebilmektedir. Askus dediğimiz bu askusla da çok karşılaşıyor hastalarımız.
Hı.
Askus çok önemli olmayan, daha çok enfeksiyona bağlı olan durumlardır.
Peki aşıya gelecek olursak Ayşe Hanım, hani siz ne diyorsunuz bu konuda?
Evet. Şimdi aşı rahim ağzı kanserinde etken bir HPV virüsü dediğimiz bir virüstür.
Hı hı.
Bunun 200'e yakın çeşidi vardır. Ve en çok kanser yapan işte 16-18, 31-35 ve 45 tipleridir. Sihirler de 6-11, 16-18'dir.
Hı hı.
İki tane aşı var piyasada. Ben aşı konusunda kişiyi kitlesel değil de bu konuda teke tek hastayı değerlendirmek istiyorum. 9 ile 26 yaş arasındaki gruba yapılabilmekte. Koruyuculuğu şu anda 5,
9 ile 26 yaş sınır mı? Daha 27-28 yaptıramıyor mu?
şu andaki aşılarda sınır 26 yaş.
Ben yaptırdım ama.
26 yaş.
<laughs> Ben biraz büyüdüm yani.
<laughs> Yani ilaç firmaları yaptırabilirsiniz diyorlar ama kendi önerdikleri bilgi dökümlerinde bunu 26 yaşta sınırlamışlar.
<laughs> Hı. Hı.
Daha ilerideki yıllarda daha yüksek gruba da yapılabileceği söyleniyor. Ben hastayı tek değerlendirmek istiyorum bu konuda. Kitlesel olarak herkesin yaptırması gerektiğini düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çok pahalı bir test. Tabii diyeceksiniz ki sağlıkta para söz konusu olmaz.
Evet.
Koruyuculuğu şu anda 5 yılı görebiliyoruz. 5 yılda koruduğunu biliyoruz ama 5 yıldan sonrası hakkında bir fikrimiz yok. Bunu zaman içinde öğreneceğiz.
Hı. Ya şu anda kanıtlanmış olan bir 5 yıllık koruma.
5 yıllık var ama ilerleyen yıllarda bu tabii daha önümüzü daha iyi göreceğiz.
Peki şöyle diyebilir miyiz o zaman? Onu bilmiyordum çünkü ben. Bu aşıyı olduktan sonra 5 sene sonra bir daha mı tekrarlamak gerekiyor?
Hı hı. O şu anda bilmiyoruz.
Hı.
Tekrarlanıp tekrarlanmayacağı daha ileriki yıllarda belli olacak. Bir de şu rehavete kapılmamak lazım. Bu aşıyı oldum, bana hiçbir şey olmaz rehavetine kapılabilirler. Ona kapılmamak lazım.
Hı.
Senede bir yine jinekoloğa gitmek, muayene olmak, simir testini yaptırmak şart.
Hı.
Yani aşı olduğunuz her şey bitmiyor.
Yani bu yani rahim aşıyı olmuş bir kadının da rahim ağzı kanserine yakalanma ihtimali mutlaka ki var mıdır?
İhtimali var. Tabii %100 değil.
Hı.
Hiçbir aşıda koruyuculuk %100 değildir. Ama tabii %90'ların üstündedir. Bu çok büyük bir oran. Ve pahalı bir aşı. Tabii şu anda devlet karşılamıyor bunu.
Evet.
Onun için bence aşıdan ziyade, evet 3 doz yapılıyor.
Bir de 3 kere yapılıyor değil mi?
Aşıdan ziyade her sene muayene olup simir yapılması. Yani simirde yaş yok.
O daha da önemli.
Cinsel yaşamınız başlamışsa gidip 5 dakikada bu işi bir çay içimi süresinde halledebilirsiniz.
Hı hı.
Ve orada kanser öncesi hücreler yakalanabilir. Yakalanma ihtimali çok yüksektir ama maalesef ülkemizde şu anda rahim ağzı kanserlerinin tespit edilmiş vakaların %75'i